Merhaba arkadaşlar. Bu arada sesim gidik, o yüzden özür dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte e, yeni kurduğum T N T moduyla hmm, T N T moduyla oynayacağız. Burada başlangıç sandığımız biraz değişik. Hmm. Başlangıç sandığını merak ettiğim için ben de açayım dedim ama başlangıç sandığında. Oyun bize ilk önce T N T'leri test edelim diye kreatifte veriyor. O yüzden ben bunu düzelteyim şimdi. Bir dakika dur ya, şimdi hiç burayla uğraşamam. İki saat açılacak olacak derken sıkıntı olmasın vallahi. Şimdi şöyle tamam, düzelttik. Uf. Yılan. Başlangıç sandığı gerçekten de iyi geldi. Tamam, şimdi bunları alalım. Ha, hadi lan. Ha. Yay veriyor, tamam güzel. Totem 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 veriyor lan, totem. Şöyle. Oyun yapımcısının atlara ilgisi olduğu için bunların ikisini veriyor. Golem yumurtasına alakalı onu da bilmiyorum. Tamam. Şunu da alalım. Burada tam dibimize köy varmış. Gene YouTuber şansı arkadaşlar. elli aboneye geldik ya. Yine elli aboneye geçtik ya, YouTuber şansı geliyor artık. Bir demirci var, güzel. Bu demircinin evi galiba. Aynen öyle. Siz demir kılıç var zaten. E yardımcısı da var. Nasıl abimizin evini bozmayalım. Tamam, tamam. Takas. Bu yüzüne. Ha, bunu hile yapmadan nasıl alabileceğimi biliyorum. Ay yalancı ola yazdım.
Hile yapmadan aldım ya. Nesi var bunun? Hile yapmadan. Tamam şimdi ben hile yapmadan biraz kömür aldım da. Bir yerde almadık işte. Kalanını da sandığınıza falan bırakırım. Ben ne yapacağım lan bu kadar kömürü? Keşke şalkır falan verseydi oyun ya. Lan bana bak. Şimdi kardeş. Sana bir anlaşma yapacağız. Şunları da atayım biraz kömür. Lazım olur. Alın lan alın bunları da bunları da alın. Tamam, en çok demirciye verdim. Çünkü demircinin bu tarz şeylere işi oluyor. Lan. Neyse. Ne küçücük. Bunun üst katı var. Yani küçücük demeyelim. Burada sandık var. Oha lan bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? Ay şunları da çektim. Hayatımda ilk defa böyle sandık görüyorum oğlum. Bu ne? <laughs> Adamlar iki yer bırakmış. Her yere gelmişler maşallah. Ha. Tamam tamam kaçma, sen ekmek yiyor musun? Anlaşılan yemiyorsun. Lan. Ben bu evde daha fazla kalmayayım. Orada gün devamı var. Bu köy bir anormal lan. Birinin evi full patates ekmekle dolu. Birinin evinde odunda mantar var. Garip. Şimdi sandıklı bir ev bulmam gerekiyor. Şurada sandık. Patlatırım kafanı golem. Onu kendi golemimi koyarım. Bal gibi olur. Ya burada da full ekmek var işte.
Siz hiçbir şey görmediniz. Yanlışlıkla bir tane verdim zaten, of ya. Evet arkadaşlar, siz şu an hiçbir şey görmüyorsunuz umarım. Hiçbir şey görmüyor, görmüyorsunuz değil mi siz? Hiçbir şey görmeyin zaten yani. Burada bir şey yapmıyoruz biz yani. Tam tutturmuşum. Lan ben senin. Oha. Rengi iyi var lan. Bu rengi iyi mi? Kardeşim sana saldırdım da sen bana saldırıyor musun? Saldırsana oldu. Videonun kuralı bu. Saldırsana lan. Bu saldır. Neyse neyse. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu harita bir değişik lan. Burada gene demirci var. Bu aynı demirci. Yok, bu farklı. Bu farklı. Ama abimizin evini bozmayalım. Biz saygılıyız, sevgiliyiz. <clears throat> Öyle bir şey demedim arkadaşlar. Yanlışlıkla dedim zaten. Farklı anlamda dedim. Kılıcımız da olsun yine bir zahmet. Yedek baltalarımız olsun. Senin çan alacak değilim ya. Lütfen çan alacağım deme. Çünkü her boku hileyle yapmaktan bıktım ben. Şöyle müthiş bir, mikro bir kılıcımız olsun. Lan ben o demirciden alacaktım doğru ya. Allah senin belanı. O üç, üç evli köy nerede? Üç evli. Üç evli. Neden üç evli yani? Neden üç yani? Neden üç? Onları anımsatmak için falan mı yani? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Lan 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 lan. Lan oha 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 oha. Aga bu bir de şanslı bir garip, bir şanslı bir garip. Lan gözümün dibindeki şeyi nasıl görmedim lan ben kör müyüm amına koyayım?
Ben galiba arkadaşlar video yapamayacağım bu oyunu oynarken. Neyse o zaman arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Öpüyorum hepinizi. Bye bye.